Nako. Sevgiyle.
Örgülerimizi ördüğümüzde genellikle mutlaka bir nesneye benzetir ve o nesnenin adını takarız örgüye. Sizinle buzlu cam modelini uygulayalım mı hanımlar, ne dersiniz? Buzlu cam modelini uygularken hiç zorlanmayacaksınız. Çünkü bu modelde de bildiğiniz iki tekniği ardı ardına uygulayacaksınız. Birinci teknik, örgünün ön yüzünde haraşo uygulayacaksınız. Haroşa yapacaksınız. İpliği kendime doğru çevirdim ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tüm ilmeklerimi örgünün ön yüzünde ters örüyorum. Örgünün arka yüzüne geldiğimde ilmeklerimi yine çok iyi bildiğiniz bir tekniği uygulayarak, bir yöntemi uygulayarak yapıyoruz. Örgünün ön yüzünde haraşo yaptım ve örgünün arka yüzünde 1 artı 1 lastik uygulaması yapıyoruz. Yani bir düz örüyoruz, bir ters örüyoruz. Bir ilmek düz ördük, bir ilmek ters örüyoruz. Buzlu cam tüm tekniğiyle bu iki sıradan ibaret. Bütün örgüyü bu iki sıranın tekrarı olarak yapacaksınız. Yani arka yüzde ilmeklerin bir tanesi düz, bir tanesi ters örülecek. Ön yüzde de bütün ilmekleri haraşo öreceksiniz. Ve sonuçta lastik cinsine benzeyen esnek, oldukça tok, güzel bir örnek çıkacak ve bu örneği örgülerinizin eteklerinde, kol ağızlarında, yaka pervazlarında veyahut da bütün bir örgüde kullanabilirsiniz. Çünkü buzlu cam modeli düz örgüde olduğu gibi asla kıvrılmaz. Lastik gibi düz ve tok kalır. Bakın örgünün ön yüzüne geldim. Gördüğünüz gibi bütün ilmekler haraşo, ters. Örgümün arka yüzünde de lastik ördüm. Örgümü tekrar ön yüzde ilmeklerimi haraşo olarak örüyorum. Arka yüzde de 1 artı 1 lastik örüyorum. Ve bu iki sıranın tekrarıyla güzel, basit ama son derece şık bir model elde ediyorum.
Çok zor değil, değil mi hanımlar? Kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Özellikle örgüye yeni başlayan hanımların severek uygulayabilecekleri, örerken de seri bir şekilde üreyen, oyalamayan, örgüde yavaşlatmayan, ritmi olan bir örgü, bir örnek. Arka geldi, arka yüze geldik. Arka yüzde yine gördüğünüz gibi ilmeklerimin bir tanesini düz, diğerini ters örüyorum. Arka yüzde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Yani ters ilmek görüyorum, ters yapıyorum. Hemen yanındaki ilmeği düz görüyorum, düz örüyorum. Örgünün arka yüzünde 1+1 lastik uyguladım. Örgünün ön yüzünde de haroşa uygulayarak bu güzel örneği elde ettim. Hanımlar, eminim bu modeli çocuklarınızın giysilerinde, çocuklarınızın battaniyelerinde, kendi hırka ve kazaklarınızda rahatlıkla öreceksiniz.
Nako. Sevgiyle.